Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir saat ile kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. İlk önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Casio diye bir saat aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açalım. Açtım. Ve saatimiz burada arkadaşlar, incelemedim. Casio diye arkadaşlar hiç ama hiç incelemedim. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar Casio diye bir saat. Böyle arkadaşlar hiç ama hiç incelemedim. Böyle direkt arkadaşlar, böyle direkt geldi. Boyası niye kalkmış bunun? Böyle arkadaşlar Casio diye arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Kutusu olmuş böyle. Heh. Saatimiz burada arkadaşlar. Burada. Şurada sanırım garanti belgesi olacak. Şurada etiket var. Etiket. Evet. Garanti belgeleri falan var. Şöyle Casio. Ersa saat diye arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada da bir tane garanti belgesi herhalde. Okumaları falan var arkadaşlar. Burada da bilgiler falan yazıyor arkadaşlar. Şimdi bizim olayımız saatimiz arkadaşlar. Böyle hangi yönde olduğumuzu tahmin ediyor. Alarm var. Alarm yapabiliyorsun. Burada da hangi ülkede olduğumuzu şey yapıyor. Şimdi ayarlamadığım için ben şöyle sesli ses arkadaşlar, ses. 1 2 3. Sesini duymadınız değil mi arkadaşlar? 1 2 3. Böyle. Ses arkadaşlar. Şimdi bunu yerinize takalım.
Ekranı takmışlar böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar Casio diye bir saat. Bu arada Casio. Çok iyi bir saat. Bölgeyi tahmin edebiliyor. Alarm da yapabiliyor musun? Burada böyle şeyler, bilgiler falan yazıyor arkadaşlar. Burada. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.